Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle karşınıza geliyorum. Anne poğaçasıyla. Hemen başlayalım. Öncelikle dört su bardağı un ekliyorum. Şefimde yoğuracağım için bir su bardağı da süt ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı, iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. iki yumurta ekleyeceğim. Birinin sarısını üzerine ekliyorum. Biraz karıştırayım. Malzemeler birbirinin içine geçsin ve şefimde yoğurmaya götüreyim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bir saat dinlendirelim. Hamurumuz çok güzel şişmiş. Havasını alalım. Tezgahımıza alalım. Pürüzsüz şekilde bezeler açalım. Ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük. Bir su bardağı lor peyniri, yarım demet de maydanoz, çok az bir sıvı yağ ekledim ki lor peyniri ve maydanoz birbirini tutunsun diye şöyle. Eğer tuzsuzsa tuz da ekleyebilirsiniz. Şöyle açıyorum ben. Şöyle bastırıyorum, tepsime ekliyorum. Tekrardan açıyorum. Şöyle ortasını açıyorum.
Tamamladık. Şöyle biraz bastıralım. Bir yemek kaşığı kadar pekmez ekliyorum. Yumurta sarıma iyice karıştırıyorum. Çatalımızla çizikler atalım. Şöyle. Sonra aksi yönde. Ortalarına çiğ susam ekliyorum. Çok az çöreotu. yüz seksen derecede kırk dakika pişirelim. Evet, fırından çıkardık. Çok da güzel kızarmış. Biraz maydanoz iki üç dal doğradım. Zeytinyağıyla böyle sürdüm. Hafif şöyle süreceğim. Harika bir poğaçamız oldu. Hem beslenme çantasına hem de kahvaltılığa harika oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.